Dünkü yaşadığımız mecliste hala kiralama böyle avantajlı, kiralama mı satın alma mı, kiralama parasıyla satın alma parasını karşılaştırıyor arkadaşlar. Tam tersini savunuyor olsak, biz kiralama onlar satın alma desek bu karşılaştırmayı yapsınlar. Tam tersi biz satın almayı savunuyoruz ama kiralama ücretleriyle karşımıza geliyorlar. Üstelik iki yıllık kiralama ücretleriyle iki yıllık kredi tutarını karşılaştırıyorlar. Abesle iştigal. iki yıllık krediyle aldık, en az on yıl on beş yıl kullanacağız. O zaman on yıl on beş yıl ki bir gün sonrasını tahmin edemediğimiz bir yerde on yıl sonra kiralama maliyetlerini nasıl tahmin ederiz? O da ayrı bir e, ucube yorum olur. Ama on yıl on beş yıl total kiralamayı düşündüğümüzde, kiralamaya harcanacak parayı düşündüğümüzde bugün iki yıllık kullanacağımız kredi her zaman avantajlı. Onların dediği rakamdan da gitsek, bizim dediğimiz üç farklı alternatif öngörülerden de gitsek, bu krediyi kullanarak satın almamız ve bir daha kiralamayı kaldırmamız komple, özellikle bu büyük araçlarda kiralamayı kaldırmamız bizim her zaman lehimize olacak.